Günaydınlar hepimize. Bir bakalım ama pazar günümüz nasıl geçecekmiş? Hemen anlatmak istiyorum. Ay Oğlak Burcu'nda yer alıyor ve Cupido ve House asteroidi ile günümüzü bize şekillendirecek. Öncelikle Ay Oğlak temasıyla bize gayrimenkul konular, ev konuları, disiplinli olduğumuz konular, kurallar anlamına gelen, disiplinli olmamız anlamına gelen duygu durumlarını yaşatacak. Ay Oğlak'ta zarardadır ama biz bunu eyvah kötü mü geçecek gibi düşünmeyelim. Gökyüzünde hiçbir şey sıkıntılı olsun diye olmuyordur. O konunun kurallarına uymamız gerektiği içindir. Bakın şimdi size nasıl bir bilgi vereceğim. Buna göre hareket ettiğiniz zaman aslında iyi ki Ay Oğlak'taymış dediğinizi fark edeceksiniz. Şimdi bugün ne yapıyorsan, şimdi Ay duygusal yanımız ama Oğlak'ta duyguya yer yok. Duygusal davranma, duygusal yaklaşma dediğini fark edeceksiniz. Dolayısıyla duygusal olanı tokatlayan bir gökyüzü olacak bugün. Bu cepte. Peki ne olması gerekiyordu? Oğlak temasında disiplinli olmak gerekiyordu, kurallı olmak gerekiyordu, planlı programlı hareket etmek gerekiyordu, değil mi? Okey. Demek ki Oğlak Satürnyen bir burç olduğu için aslında ödülünü disiplinli olursan, işini yaparsan, taşın altına elini koyarsan vereceğini bilmemiz gerekiyor. O zaman ne kadar güzel bir durum. Demek ki benim bugün duygusal olmayacağım diye bir durum yok ama duygusal olmaktan ziyade mantıklı, planlı hareket etmem gerektiğini biliyorum. Peki şimdi size hemen bir örnek vereyim. Gerçekten de şu an saat 7. Ben kalktım, hazırlandım. Evet, takı toka takamadım ama çünkü bir yüzme dersine koşturmam gerekiyor. Tekrar makyajı sil, takıları çıkar kısmı uğraşmayayım diye çok özür diliyorum. Önceliğimi bir şu çekimi yapmalıyım, şu işimi yapmalıyım diyerek erken kalkarak bir şeyler yapmak istedim. Demek ki ben bugün Ay Oğlak enerjisine uyumlu halde bir şeyler yapmaya başlamışım, değil mi? Çünkü zihnimde bir şeyleri planladım. Ay neyse böyle bir dinleneyim falan değil. Planlı, programlı bunu yaparak evden çıkacağım ve bu derse yetişeceğim gibi bir mantıkla hareket ettim. Demek ki bunu yapmam bana fayda sağladığı bir gün olduğunu düşünün. Şimdi sen de kendi dünyana dön ve bugün neler yapacaksın? Yaptığın şeyde konforunu düşünmek değil. Ay enerjisi konforluk demektir ama Oğlak'ta işini yaparsan konforu vereceğim sana dediğini bilmeni istiyorum. Bu cepte. Yani senin hikayende bugün ne yaşıyorsun? Önce mantıklı, planlı olması gereken kurallar çerçevesinde yaparsan hikayeni yaşarsın. Belki Ay Oğlak enerjisi senin hikayeni, ilişkilerini gösteriyor. Evdeki durumunu gösteriyor. Belki çocuklarla ilgili konuyu gösteriyor. Ne parasal konularını gösteriyor. Ne ise. Bu durum senin haritanı bilmiyorum sonuçta. Ama genel anlamda bugün neyi eline atıyorsan o anlam, o konuda kurallı olman gerekiyor.
Şimdi Cupido ile olan varlığı topluluklar, iş toplulukları, eğitim toplulukları, organize olan konuları göstermektedir. Biri bir değil de daha çok bugün sanki topluluk halinde bir şeyler yapmak, birileri için bir şeyler yapmak, birileriyle bir şey yaptın, organize oldun, planlı hareket ettiğin bir gün olacakmış. Demek ki buralardan fayda gelecek. İkincisi House asteroidi devrede. Bu da ev demektir. Evde tadilat, evde planlar, evde program, evde disipline konular. Düşünsenize bir şey yapıyorsunuz ve bilinçli hareket ettiğiniz zaman o konu daha da çoğalarak daha güçlü, daha güzel, daha ödüllü gelecek. Neden? Cupido'nun içinde bir Jüpiteryen enerji vardır. Yani bereketleştirecek, planlı, mantıklı, anlayışlı, empatili olursak o konu yeşerecek ve güçlenecek. Bana da, karşı tarafa da, hepimize de fayda sağlayan bir duruma gelecek. Örnek veriyorum. Cupido'nun içinde Cupido, Jüpiter ve Venüs'ün kavuşum sembolize ettiği bir enerjidir. Venüs'te de bir empati yapmak teması vardır. O da o yorum da buradan gelmektedir. Şimdi bir bakalım kimlerle açıya giriyor. Bir şeyin çözümünü aramaya çalışacaksın ama çok da çözüme kavuşturmaya çalışma. O öyle olsa da olur. O öyle olmasa da olur. Ya da o o şekilde olsun. De lütfen. Sen mantıklı olduğun müddetçe, elinden geleni yaptığın müddetçe o konu bırak öyle kalsın diyen bir tema var. Bu da artık senin hikayende ne anlama geliyorsa. Şöyle düşün, ben bunu nasıl fark edebilirim diye düşündüğünde şöyle olabilir. Bir şeyi çok çözüme ulaştırmaya çalışıyorsan, bir türlü o olsun, şöyle olsun, şu şekilde olsun ama o konu olsun dediğin ne varsa bırak. Çünkü bugün o konunun çözümü olmayacak, bir de açısı sert olduğu için sana sıkıntı çıkarabilirmiş. Biraz böyle yengeç enerjisini gösterdiği için duygusal yanınla ilgili olabilir, aile konuları, ebeveyn çocuk konuları ile ilgili olabilir, gayrimenkul konularla, kendini güvende hissettiğin konularla ilgili olabilir, eğitim alanlarıyla ilgili olabilir. Bir yere taşıma, iletişim, konuşma alanı ile ilgili bir şey olabilir. Güvenli bir konuşma yapmak, güvenli bir konuşma duymak, kendini iyi hissetmeni sağlayacak bir şey duymak istiyorum ya dediğim bir konunun girme o topa. Sen mantıklı ol, planlı ol, duyguya yer verme demişti, hatırlıyor musun? Ay Oğlak teması. Peki bunun dışında ne varmış burada? Üçüncü insanlarla alakalı stresli durumlar var. Demek ki iki kişiyle bağlantılı bir şey yapıyorsun. Üçüncünün yer aldığı bir durumda seni böyle bir çelme takan durumlar olabilir. Dikkat et diyor. Ya da iki kişi konuşma yapıyorsun ama o konuşma ardında başka biriyle de muhatap olunan bir konuşma olabilir ve sen farkında olmayabilirsin. Lütfen buna dikkat et diyorum.
Yüz bölgesi görünüyor ve sert açıda. Yüzünle ilgili beğenmediğin bir durum olabilir. Bir türlü şekil almayan bir saçın bir şey olabilir. Ya da bu chart astroloji yüz demektir ama aynı zamanda çocuk konuları demektir. Çocuklarla da ilgili açısı sert olduğu için belki stresli bir durum olabilir. Ama bize ne demişti hatırla Ay Oğlak temasıyla? Mantıklı ol, duyguya yer verme ki bunları atlatabileceksin demişti. İyi ki de Ay Oğlakmış değil mi? Ay Oğlak'ta olması sana Oğlak enerjisiyle destek atacağım. Disiplinli olmanı ben seni sağlayacağım der. Sen bunu yapmazsan ben seni tokatlayacağım. Birinin seni dövmesine izin vermeyeceğim. Ben seni tokatlayacağım der mesela böyle bir durumda. O mantık vardır aslında gökyüzünde. Şimdi bakalım buradan başka bir... Bu arada size hemen haber vermek istiyorum. Perşembeye çok az kaldı. 31 Ağustos'ta Dolunay var. Mavi Dolunay. Mavi Dolunay'la ilgili ayrıca bir video çekeceğim nasip olursa. Ben Dolunay zamanlarında meditasyon atölyesi düzenlerim ve çok dolu olur, çok kıymetlidir. Sen de bu güzel meditasyon atölyesinden faydanı sağlamanı isterim. Benim düzenliyor olduğum bu meditasyon atölyeleri Dolunay'a özel olduğu için Dolunay'a özel olumlamalar, kodlamalar, Esma-ül Hüsna çalışmaları, regresyon çalışması, nefes çalışması, Reiki şifa çalışması yapılır ve astroloji yorumu yapılır. Sen de bu düzenlemiş olduğum atölyeden faydalanmak istersen katılmak çok kolay. Bir WhatsApp grubu kuruluyor. O WhatsApp grubunda ben de yer alıyor oluyorum. Oraya bir link bırakıyorum. O linke tıklayarak katılmak bu kadar kolay oluyor. Sadece katılanlara özgü bu atmosfer yaşanılacak. Evden katılabiliyorsun, istediğin yerden katılabiliyorsun, internetin çektiği herhangi bir yerden katılabiliyorsun. Her ay düzenliyorum. 3. yılımıza girdik. Şükürler olsun. Çok kıymetlidir. Benimle ilgili bazen diyorsunuz ya, ya sen kendini nasıl böyle yetiştirebildin, ne yapıyorsun diye. İnanın bu meditasyon atölyesi çok iyi geliyor. Sadece bir saat sürüyor ve sadece bir defa yapılıyor her ay. O da dolunay zamanına denk getiriyorum. O güzel atmosferi paylaşabilmek için. Hatırlayın, gökyüzü bize o enerjide destek atarken biz de o enerjinin olumlamalarına, mantığına, eylemlerine bürünüyoruz ve şahane güzelliklerini elde ediyoruz. Çok kıymetlidir. Gururla söylüyorum, %100 öneriyorum. Kendimden biliyorum. Yıllarca takip eden, katılan, meditasyon atölyemize katılan üyelerimizden biliyorum. Çok kıymetlidir, çok güzeldir. Sen de bir denemeni tavsiye ederim. Aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Oraya tıklayarak hemen detaylı bilgi ya da kaydını oluşturabilirsin. Dersen ki Hayriyeciğim ben anlamam linkten. Sen bana Numaranı ver dersen de 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını hemen oluşturabilirsin. Öpüyorum seni. Şimdi şurayı da siliyorum bir taraftan. Ruj, ruj sürmüşüm. <laughs> Şimdi hemen bir bakalım buradan ne söyleyecek sembol bize. Hemen bir cümlede. Birazdan da günün astroloji yorumunu yazacağım. Oradan da bakabilirsin. Panesia devrede. Panesia'nın devrede olması iyileşmek, şifalanmak anlamına gelmektedir. Demek ki az önce bahsettiğim duygu durumunda olursam şifalanacağım ya da iyileşeceğim ya da bu tarz konuşmalar yapacağım ki meditasyon konuşması yaptık sizinle az önce, şifa. Demek ki gerçekten bu meditasyon atölyesi bize şifayı getirecek, huzuru getirecek, düzenimizle ilgili konuyu getirecek. Zaten Başak Balık aksındaki bir mavi dolunaya giriyoruz. Şu an bu enerjiye girdik ve bu aslında tam olarak şudur. Başak temasında düzen, rutin demektir ve bir mavi dolunayla birlikte sanki bu böyle bir değişiyormuş gibi düşünebilirsin. Ama Rumi bunun için ne söyler? Nereden biliyorsun? Altının üstünden daha hayırlı olmadığını, değil mi? O yüzden bazı şeyler değişebilir ama sistem sana inan ki destek atıyor. Hangi duygu durumunda olman gerekiyorsa seni o yöne teşvik ediyor. Belki işte o an onu anlayamıyorsun. Çünkü gökyüzünün bir kalemi defteri yok ki sana anlatabilsin. Bizler sizler için gökyüzünün kalemi defteri oluyoruz. Ve bu videoları dinliyor olman senin için çok güzel avantajlar sağladığını bilmeni istiyorum. Çünkü kendim de size anlatırken bir kulak asıyorum ve dinliyorum. Kulağımı küpe ediyorum. O yüzden sen de kanalıma abone olarak senin için sunmuş olduğum, her gün sunmuş olduğum bu kaliteli videolarımdan faydalanabilirsin. Çok öpüyorum seni. Kendine iyi bak. O güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme, hepsini tek tek okuduğumu bilmeni istiyorum. Ve bir beğeni de almak isterim. Bay bay.